Kendisi finans ve yatırım danışmanı sevgili Emre Başaran. Peki Emre Bey, siz ilk yatırımınızı nasıl yaptınız?
Ya geliyordu bir gün eve, işte Eurobond'a yatıralım parayı diyordu. Biz diyorduk ki o ne ola ki diyorduk ya, Eurobond nedir? Hiçbir bilgimiz yok. Bir stüdyo daire alalım diyordu. İşte İngiltere'de daireler hep 1+0, yarın öbür gün burada da böyle bir şeyler olacak diyordu.
Peki aile içinde para yönetiminiz nasıldı?
Hiçbir şekilde para yönetimi yoktu. Tamamen para yemeye odaklı bir aileydi. Bebek'te apartmanı olan bir tanıdığımız vardı. Son zamanda gördüğümüzde adam oturduğu apartmanda kiracıydı. Bizim evimize haciz gelmişti. O kadar maldan mülkten. Mert bunları gördüğü için Mert travmaya girdi. Dedikleri hep doğru çıkıyordu ama esasında sevilmeyen bir çocuktu. Ya dayım mesela iş yapıyorken dayıma gelip batacaksın diyordu. Esasında Mert en büyük şeyi görebiliyordu neyin ne olabileceğini.
Peki sence Mert bu akılları nereden alıyordu? Merhaba arkadaşlar, bu hafta kanalımda ilk kez ağırlayacağım çok değerli bir konuğum var. Kendisi finans ve yatırım danışmanı sevgili Emre Başaran. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok memnunum burada olmaktan.
Peki Emre Bey, siz ilk yatırımınızı nasıl yaptınız?
Ya ben ilk yatırımımı 2000'li yıllarda tahminim abimin zoruyla yaptım. Esasında bende bir yatırım bilinci yoktu. Ya bizim ailede de yatırım bilinci yoktu. Çünkü esasında eski İstanbullu bir aile, mal varlığı olan bir aile ve daha çok yemeğe odaklı bir aile. Ama bu yemeğe odaklı ailede bir pik noktaya gitti, sonra düşüşe geçmeye başladı mallar. Burada sonra abimin baskısıyla Mert Başaran'ın bir sürü yatırım yapma bilinci oluştu bende. İşte fona, bireysel emekliye beni yönlendirdi. Sonra ondan çıkan parayla arsa almaya yönlendirdi. Ama her ben bunu yaparken kendisiyle kavga ediyordum. Her seferinde küfür ediyordum, beddua ediyordum. Çünkü yani o zaman kan deli akıyor. 20'li yaşlardasınız, parayı yemek istiyorsunuz. Ama başınızda biri zebellah gibi şunu şöyle az harca, şunu şuraya yatırım yap diyordu. Bu da beni huzursuz ediyordu. Ama şu an yaptıklarının semeresini almaya başladım sayesinde. Şu an teşekkür ederim ama 20'li yaşlarda çok kavga ediyorduk kendisiyle yani. Çok sıkıntı yaşıyordum.
Peki aile içinde para yönetiminiz nasıldı?
Ya bizde para yönetimi diye bir şey yoktu. Para yemesi vardı ailede. Çünkü hazırdan gelen bir para vardı, miras vardı. Babam da tek çocuk. Hiçbir şekilde para yönetimi yoktu. Tamamen para yemeye odaklı bir aileydi. Yani güzel tatillere gidelim, güzel yerlere gidelim. 6 ayda bir sıfır araba alırdı benim babam. Yani arabayı alırdı, kullanırdı. 20 bin kilometre olur, satardı, başka araba alırdı. Bunları Mert ne zaman ki büyümeye başladı, ergenlikten sonra biraz sonra babamla kavga etmeye başladı. Aile içi huzursuzluk çıkarmaya başladı. Yani bizim ailede Mert 17 yaşından itibaren babama karşı bir isyan başlattı. İsyan ateşi yaktı. Yani bu isyanlar her zaman babamın bir çatal suratına atmasıyla, bir kaşık atmasıyla son buluyordu. Babam bağırıyordu, çağırıyordu, Mert odasına gidiyordu. Ama her zaman için Mert'e ayaklama çıkartıyordu. Yani babamın yaptığının yanlış olduğunu söylüyordu. Babam da tabii rahatsız oldu. Kendi parası, yemek istiyordu. Onun bilinci öyleydi.
Bu şekilde bir şey oldu yani. Aile içinde Mert o zamandan başlamıştı esasında yatırım yapma şeyine. Babamı da yönlendiriyordu, beni de yönlendiriyordu.
Babanız otoriter biri miydi yani?
Ya eğer para hakimiyeti babamdayken babam otoriterdi. Son zamanlarda sağlık sorunları olduktan sonra babamın otoritesi daha yavaşladı, daha zayıfladı ama babam sağlığında yerindeyken bütün otorite babamdaydı.
Peki Mert Başaran'la senin aranda birikim konusunda nasıl bir fark var? İki kardeş çok farklı mısınız?
Yani farklıyız esasında. Dediğim gibi ben yatırım bilinci bende yoktu. Mert de erken yaşta vardı. 16-17 yaşında vardı. Yani biz yazın tatile giderdik. 3 ay tatilden geldik. Annem, babam, ben bronz tenli. Mert bembeyaz peynir gibi bizi karşılardı. Tatile gitmezdi. Üstü başı dağınık.
Ailenin bütün yükünü almış herhalde büyük abi olarak.
Tabii bütün yükünü alıyordu. Ya yatırım yapıyordu. Bizde o zaman yatırım bilinci yoktu. Şu an artık tabii onun dediklerinin doğru oldu. Ya şimdi 18 yaşında dediği zaman Mert bunları çok havada kalıyordu.
Peki sence Mert'i bu kadar küçük yaşta bu kadar yatırıma yönlendiren, tetikleyen şey nedir? Yani böyle bir travma bir şey mi oldu da sonra Mert bu kadar aile çok başka bir noktadayken o çok başka bir noktaya gitti?
Ya bizim ailede çok yaşanmış hikaye var. Genellikle ailede hep zengin başlayan ama hep fakir biten sonlar oldu. Yani dediğim gibi Bebek'te apartmanı olan bir tanıdığımız vardı. Son zamanda gördüğümüzde adam oturduğu apartmanda kiracıydı. Bizim evimize haciz gelmişti. O kadar maldan mülkten. Mert bunları gördüğü için Mert travmaya girdi. Esasında bende de oldu bu. Bende de çok stres oldu. Ama ben mesela bu stresi psikolojik olarak yaşadım. Yani işte vitiligo oldu, yüzümde, şeyde, derimde panik atak oldu. Mert'te de başka şekilde oldu. İşte durmadan para biriktirmeye, yatırım yapmaya odaklandı. Bu şekilde şey yaptı, üstesinden gelmeye çalıştı.
Peki abi kardeş Mert Başaran'la ilişkiniz nasıl?
Yani ilişkimiz iyidir. Esasında abi kardeşten çok eskiden gelen bir baba oğul ilişkisi gibi ilişkimiz vardı. Şimdi abi kardeş ilişkisi olmaya başladı. Ama yani Mert'le para konusunda anlaşmak biraz zordur. Çünkü çok kuralları vardır. O kuralları esnetmiyor. O yüzden anlaşmak zor ama şimdi tamamen bağımsızız tabii. Aynı evde ama olduğumuz zaman çok sorun yaşıyorduk. Ya, bu sorunu benden çok babamla yaşıyordu.
Peki hangi kuralları çok katı mesela hiç esnetmez dediğin neler var?
Yani para harcama konusunda işte genellikle. Mesela zamanında babamın kendi parasıydı. Adam araba alıyordu. Adam araba aldığı zaman her gün adam mutlu olarak eve geliyordu. Sonra o mutlu kavgaya dönüşüyordu. Nasıl araba alırsın, nasıl bunu yaparsın? Adam huzur bulamıyordu yani kendi parasıyla. Yani adam arabayı almış mutlu olarak eve geliyor. Bir hafta evde kavga çıkıyor. Sonunda babam kovuyordu bunu. Bu gitmek zorunda kalıyordu. Ama sonra bir gün sonra tekrar kavga çıkartıyordu. Yani Mert'in şeyi hiç bitmiyordu, isyanı. Durmadan bir babamı sıkıştırıyordu para konusunda. Babam da her seferinde bunu tersliyordu, kavga çıkartıyordu.
Babanız hiç vazgeçmiyor muydu peki Mert'in bu baskılarından dolayı?
Yok, babam vazgeç. Babam da tam tersi. Tek çocuk. Rahatına düşkün bir adam, hiç vazgeçmiyordu. Ama babam için Mert huzursuzluk veren bir evlattı. Yani <laughs> istemiyordu. Ben mesela daha iyi anlaşıyordum çünkü ben karışmıyordum. Tatile falan ben de gitmek istiyordum. Mert olduğu zaman Mert de hiçbir yere gitmek istemiyordu.
Çünkü her şeyine karışıyordu. Bir yerde yemek yese karışıyor. İşte babam tatilleri hiç kaçırmazdı. İşte 23 Nisan, 19 Mayıs çalışmıyordu ama tatilleri de hiç kaçırmazdı. Mert her tatile gittiğinde de babama laf söylüyordu. Sen çalışmıyorsun, bu tatile niye gidiyorsun diye. Babam der seferinde işte sana ne para benim işte istersen götüme sokarım sen kimsin deyip bunu tersliyordu. Ama <laughs> eninde sonunda yani babam istediğini yapıyordu.
Peki Mert Başaran gençliğinde nasıldı yatırım konusunda?
Ya Mert esasında ezber bozan bir adamdı. Yani bizim aklımızda hiç fikirler yokken aklımıza yeni yeni fikirler getiriyordu. Ya geliyordu bir gün eve işte Eurobond'a yatıralım parayı diyordu. Biz diyorduk ki o ne ola ki diyorduk ya Eurobond nedir? Hiçbir bilgimiz yok. Yok diyordu işte bir stüdyo daire alalım diyordu. İşte İngiltere'de daireler hep 1+0, yarın öbür gün burada da böyle bir şeyler olacak diyordu. Hiç bizim aklımıza gelmiyordu. Gidiyordu işte han odalarını alıp daireye çevirmeye çalışıyordu. Yarın öbür gün burası çok tutacak diyordu. Hiç öyle bir bilinç yoktu. Ve dedikleri hep doğru çıkıyordu ama esasında sevilmeyen bir çocuktu. Ya dayım mesela iş yapıyorken dayıma gelip batacaksın diyordu. Ya dayıma huzursuz ediyordu adamı. Adam sonra dedi ki bu cenabeti yanıma çağırmayın, beni rahatsız ediyor dedi.
Dayınız ne iş yapıyordu?
Dayım da tekstil işi yapıyordu. Aynı şekilde dayıma da söylüyordu. Babama da söylüyordu işte araba alamazsın, işte para yiyemezsin. Babamı da rahatsız ediyordu. Ama babam her seferinde bunu ya dövüyordu ya işte kafasına bir şey atıp siktir ediyordu. Sonra rahatlıyordu yani. Mert gene sonra bir gün sonra tekrar isyan çıkartıyordu.
Dayınıza niye baskı yapıyordu?
Dayıma da batacaksın diyordu. Dayım da işte çok kredi alıyordu. Çok böyle şey yapmaya başlamıştı artık, harcamaya başlamıştı. Dayıma da batacaksın diyordu. Esasında Mert en büyük şeyi şeyleri görebiliyordu. Neyin ne olabileceğini.
Peki sence Mert bu akılları nereden alıyordu?
Ya bu akılları nereden aldığını vallahi ben de bilmiyorum. Yediği proteinden mi, sütten mi? Ya da çok anne sütü almış. Bayağı 3 yaşına kadar anne sütü almış. O anne sütünün faydalarını görmüş yani. Bayağı bir anne sütü almış. O anne sütünün faydası. Ben az aldım mesela. Ben de yan etki oldu. Yatırım konusunda da sıkıntı yaşadık. Bayağı tabii geç yaşa kadar ama bayağı 3 yaşına kadar anne sütü almış.
Sen de ters tep.
Anne sütünün faydaları diyoruz yani.
Stokları bitirince herhalde. O yüzden sana kendini <laughs> borçlu hissediyordur şu anda diye düşünüyorum.
Tabii tabii bana kalmadı. Bana kalmadı. Bana kalmadı. <laughs> Aynen. Aynen.
Peki bu kadar aslında tam bir başarı hikayesi. Senin dışarıdan gözlemlediğinde Mert sence çok mu fedakarlık yaptı, çok mu zorluklara katlandı bugünlere gelmek için?
Ya çok fedakarlık yaptı. Aynen. Şimdi şöyle biz Mert'in 20 yaşında falan 21 yaşında para biriktiriyordu. Araba alacak, güzel bir araba alacak parası vardı. Ve o zaman da araba çok büyük bir itibardı. Ya biz arkadaşların nikahlarına falan gidiyorduk. Herkesin arabası vardı. Biz arka kapılardan çıkıp trene biniyorduk. Ve genellikle herkes de bizi aşağılıyordu. Gitti. Benim lisede İstek Vakfı mezunuyum. Herkes de araba var, son model falan. Gittiğimiz zaman bir yere bizi aşağılıyorlardı. Yani dalga geçiyorlardı. Mert gitti bowling salonunda çalışmıştı. İnsanlara ayakkabı veriyordu. Babamın borçları var diye. Burada herkes Mert'i aşağılıyordu. Aa işte aptal, beceriksiz gibi şey yapıyordu. Ama onun bir hedefi vardı. O hedefe yönelik gidiyordu, tarla alıyordu. Arsa alıyordu.
Hatta babam bile diyordu ki lan salak kazıklandın sen diyordu. Dağ başında işte senin gibi enayi anca satarlar diyordu. O hedefine yönelik devam ediyordu ama çok zorluk çekti tabii o zamanlarda.
O zaman Mert'in başarısının sırlarından birini bence el alem ne der diye düşünmemesine de bağlayabiliriz.
O var, sabır var. Yani mesela ben o kadar sabredemezdim. Ben de o yaşta o para olsa kendimi arabaya alırdım. Çünkü çok eziliyorduk yani. Herkes laf söylüyordu. İnsanlar beğenmiyordu. Ben şey yapamazdım, alırdım kendimi araba ama o alma.
Sen utanıyor muydun yani?
Ben utanıyordum aynen.
Mert utanmıyor muydu?
Mert hiç utanma yoktu. Çok rahat. Mert'te o konuda çok rahatlık vardır. Mesela ben bir yere gideceğim zaman 50 kere düşünürüm. Bir işte tansiyon ilacı alırım, anksiyetem olur. Mert çok rahattır. Giderken eşortmanla da gider, normal de gider, hiç çekinmiyordu kimseden yani. Zaten o yüzden de yatırım yapabildi. Yani ben olsam hemen arabayı alırdım. O bekledi, gitti onun yerine işte tarla aldı. Tarladan sonra gitti kendine halkada daire aldı falan. Parayı büyütmekle uğraştı.
Hı hı. Ben genelde başarılı insanların sırlarında bunu hep görüyorum. El alem ne der diye düşünmeksizin kendi doğru bildiğini, kendi inandığı noktada hedefinden vazgeçmeden ilerlediğinde bence o noktada da azimli olursa zaten başarılı olmak kaçınılmaz diye düşünüyorum.
Doğru.
Bence bu konuda bize çok güzel bir ilham örneği diyebiliriz Mert Başaran için.
Aynen öyle ama işte o şey yani gerçekten özgüven sahibi. Mesela bende o kadar özgüven yoktur.
Hı.
Beni millet eleştirdiği zaman ben bir sürü kurumsal firmaya girdim. Yani şu an ismini vermiyorum ama insanlar beni eleştirdiği zaman kavga çıkartıyordum ben. Ben de özgüven eksikliği var yani. Hala da devam ediyor. Buraya gelecekken bile suratıma fondöten falan sürüyorum yani böyle iyi görünmek için. <laughs> Garip bir şey yani işte. 40 saat kendimi saçımı falan oynarım. Mert öyle değildir. Gider bir yere. Yani Turgut Özal gibi. Nasıl Özal George Bush'la gidiyordu oturuyordu papağan burasında. Mert de gider en firma sahibi adamla gidip fikrini konuşturabilir. Çok rahat bir şekilde. Eşortmanla da gider. Normal de gider. Hiç çekinmez. O zaten özgüven sahibi olduğu için gidip araba almadı. Arabaya ihtiyacım yok benim dedi. O sayede yatırım yaptı. Para büyüdükten sonra zaten daha çok şey yapabildi.
Doğru zamanda doğru adımları attı aslında.
Evet, aynen öyle.
Peki sence iki kardeş nasıl bu kadar farklı olabildiniz? Bir abi çok <laughs> özgüvenliyken sen kendini özgüvensiz olarak görüyorsun.
Heh. Ya ya işte o şeyden yetiştiriş tarzı. Mert dediğim gibi biraz daha ailenin babaanne tarafından sevilen evladıydı. Ben biraz daha sevilmeyen evladıydım. O biraz bende travma kaldı belki de. Ya bizim aile eski İstanbul'u biraz kafa tasçıydı. Ben işte biraz daha doğullara benziyorum diye anne tarafına ben dışlanıyordum. Mert biraz daha İstanbulluya, babama çok benziyor diye. Babaannem çok severdi. Babam da biraz daha ufakken severdi. O bende biraz bilinçaltında şey kalmış, travma kalmış.
Ama genelde annen tarafından seni daha çok sevildiğin biliniyor.
Tamam anne tarafından seviliyor olabilirim ama babaannemde yaşadığım şeyler benim. O etkiledi beni yani zamanında ufakken yaşadığım travmalar.
Babaanne faktörü bayağı önemli o zaman sizin ailede.
Çünkü babaanne bizim hayatımızda şeydi. Her hafta sonu oraya giderdik. Yemeğe oraya giderdik. Annemler bir yere giderdi. Biz orada kalırdık. Orada kaldığım için ben orada sanki üvey evlat gibiydim.
Mert böyle öz evlat gibiydi. O da bende ufakken şey kalıyor yani. Bir travma kalmış yani.
Yani sen farkı sevgiye mi bağlıyorsun, özgüven farkı?
Ya sevgi de olabilir, genetik de olabilir. Ama sevgi de yani büyük, büyük ihtimal onu artık psikiyatrlar çözsün. <laughs> Benim çözebileceğim bir konu değil yani.
Peki ne yapıyorlardı tam olarak farklı davranış?
Yani işte mesela bir yemek yiyeceğimiz zaman bile etin en güzel kısmı Mert'e veriliyordu. Bana çok azıcık bir şey veriliyordu. Babaannem telefonla aradığında direkt ben çıktığımda işte Mert'i verir misin, torunumu verir misin diyordu bana. Yani ben sanki şey gibi orada bağlantı yapan bir eleman gibiydim yani. Ben de veriyordum işte. Mert babaannen arıyor diyordum yani.
Peki annen bu durumlara müdahale etmiyor muydu?
Tabii ediyordu, kavga çıkartıyordu falan. Annem de o yüzden babaannemle arası iyi değildi ama yapacak bir şey yok. Şimdi bunun temelinde babam geç doğmuş, tek çocuk. O yüzden Mert de babama çok benzediği için babaannem Mert'te babamı görüyordu. O yüzden aynı ona davrandığı gibi ona davranıyordu. Tamamen o evladıydı yani. Biz ailenin dışlanmış çocuğuyduk yani.
Kendini dışlanmış hissetti.
Evet öyle görüyorum aynen.
Başka konularda da Mert dışlanmış hissetmiş aslında.
O ama işte o kendi tercihiydi. O zaten o kendi bilinciyle yaptığı bir şeydi. Onu da zaten o şey semeresini gördü sonra.
Peki babanın bu müsrif harcamalarına karşı annenin tutumu nasıldı? Kavga çıkarıyor muydu evde?
Ya şöyle, annem 22 yaşında falan evlenmiş. İlk gördüğü insanla evlenmiş falan. Ona yani kocasına tamamen itaat ediyordu. Ama ne zaman ki Mert annemin kafasına girmeye başladı. Annemi ayaklandırmaya başladı. Yani Mert esasında Osmanlı'da olur ya böyle ayaklanma çıkartan <laughs> Yeniçeriler. Ev içinde bir ayaklanma çıkarmaya başladı. Durmadan annemi akşamları işlemeye başlıyordu.
Annenle babanın arasını mı bozuyordu?
Bu arayı bozmak değil de işte babam arabayı aldı. Sen bak kavga çıkar bir daha araba almasın diyordu. Babama karşı dolduruyordu biraz daha. Yani yoksa anneme karşı annem diyordu ki ben kocam ne derse onu yaparım. Ona karşı gelemem diyordu. Ama Mert diyordu ki bunu böyle yapman lazım. Her şey senin elinde. Eğer sen yaparsan bunu babam o harcamalarını kısacak diyordu. Sonra yani 1998'lerde tamamen böyle kocasına itaat eden bir kadınken 2000'li yılların başında annem bir artık şey oldu. Hanedan gibi bir kadın olmaya başladı. Kendine güveni geldi Mert sayesinde. Yani Mert esasında kadının ufkunu açtı annemin de. Anneme, babama karşı artık sözünü dinleten bir kadın olmuştu. İşte Levent bu arabayı alamazsın diyordu. Babam da tamam diyordu. Baktı kavga çıkacak. Anneme de düşkün bir insandı. Baktı sorun çıkacak, araba almaktan vazgeçiyordu. Ama bu bilinci annem de Mert oturttu. Kafasında öyle bir şey açtı. Sekme açtı yani.
Ailenin kişisel gelişim profesörü gibi olmuş.
Evet esasında onu yaptı yani.
<laughs>
Kişisel ailedeki insanların ne yapabileceklerini şey yaptı. Ya bende de mesela yatırım yaparken ben diyordum ki ulan 10 senelik yatırım, oha kim öyle kim kala diyordum. Ya sen öyle yapma diyordu. Sen şu an şey para maaşına şu kadarını ver, bireysel emeklilik yap, sonra tarla alacağız, şunu yapacağız. Bana anlattığı şeyler hep boş havada gelen şeyler geliyordu. Ama dediği şeylerin sonra adım adım çıktığını gördüm. Yani esasında hepsi planlanmış şeyler, adım adım çıktı.
Aslında senin de kariyerinin şekillenmesine önemli bir etkisi var. Çünkü sen de kurumsalda çalışırken daha sonra yatırım danışmanı, finans uzmanı oldun.
Aynen ya, ben kurumsalda çalışırken de şöyle esasında ya ben bir örneğim. İyi bir üniversite bitirdim, İstanbul Üniversitesi'ni, Lisede İstek Vakfı'nı ama kurumsalda çok memnun değildim. Birçok iş yerinde sorun yaşıyordum ben. Ya hiperaktif olmam, ben hipomani bir adamım biraz. Hiperaktif, hipomani, mani arasında gidip gelen.
İş yerine durmadan en ufak şeyde işten atılıyordum ben. Ama burada benim hatalarım da var. Çünkü işten de atılma kaygım vardı. Bunu çok belli ediyordum ben. Acaba işten beni mi çıkartacaklar diye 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 bunu belki de negatif yükleye yükleye en bakıyordum işten çıkartılan hep ben oluyordum kurumsal firmalardan. Bu kaygıyla zaten 20'ye yakın işten çıkarıldım, şey yaptım. Ama sonra ne zaman ki bu işleri yapmaya başladım biraz daha özgüvenim yerine gelmeye başladı. Tabii bunda yatırımların dönüşü de oldu. Yaptığım yatırımlarda geri dönünce biraz daha rahatlamaya başladım.